Abi sıçtık, Allah'ım öldük.
Donuyor.
Abi
Ben geldim.
Ben bile
raşlamamız lazım. Yusuf geri mi döndün?
soğuktan dönmek üzere.
Aferin Yusuf.
Döndüm abi.
Ha, ateş lazım bana.
Kaç abi kaç.
Ahmet abi selam, ben geldim abi.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Forest oynuyoruz.
Ne yediriyorsun?
Forest'ın 3. bölümündeyiz ve yanımızda Yusuf, Sarp ve Damliş var. Damliş. Evet, bugün ne yapıyoruz? Evi geliştirmeye çalışacağız. Bakalım çıkabilirsek bir ava falan çıkarız. Dediğim gibi ava çıkarız. Şunu açmayayım. Hı. Ne yapıyorsunuz gençler? Amele
Abi şu an ben bir tane iguana yakalamaya çalışıyorum. Iguana.
iguana. Bakın burada iki tane tavşanımız var. Tavşan kafesimiz işe yarıyor. Ama bunları ne yapıyoruz, ne ediyoruz hiçbir bilgim yok. Yani böyle kaldı bu tavşanlar. Hiç ellemeyin, almayın. Ama işte bu terbiyesizliktir.
Abi onları alıp kafese koyacağız ya.
Bu terbiyesizliktir bu. Bu hainliktir. Kafese koyduk da ya. Şimdi ne yapıyoruz? Yusuf orada, Sarp orada. Biz bir ağaç toplayalım ya yavaştan yavaştan. Damla neredesin?
Abi bence görev dağılımı yapalım mı?
Yapalım. Görev dağılımı yapalım.
Tamamdır. Lan vurma.
Şu
Abi bence birimiz yemek avına çıksın.
Gerçekten.
Birimiz odun avına. Diğerleri de odun toplasın. Şey, sopa adını.
<laughs>
Odun avına. Vay be.
oduna buna. <laughs>
Aa canavar. Aa.
<laughs>
Gel buraya lan.
Canavar.
Bak ben yemeğe çıkabilirim. Ama benle biri gelsin.
Sarp.
Beraber gidelim.
Ben oduna çıkayım.
Tamam.
Ben oduna gidiyorum.
Sarp, Yusuf, hanginiz benimle geliyorsunuz?
Abi ben Yusuf'layım.
Olan oğlum o zaman Damla beraber mi gidiyoruz?
Kuş avlamakta iyiyim.
Abi mouse elinde, klavye bende.
<laughs> Ben şu an ağaç topluyorum.
Neredesin Samet? Hiçbiriniz yoksunuz.
Bak buradayım. Biraz soluna bak.
Abi ben acıktım biraz.
Gençler buraya da Yusuf, Sarp gelsene.
Kafana düşecek ha.
Gel burada odun var, bunları alsana.
Geldim abi.
Damla sen de al canım. Aynen. Yavaştan yavaştan gidelim. Yerleştirelim sonra her şeyimizi
Şuraya şuraya.
Ben çok susadım.
doldurup şey...
Suyu nereden içiyorduk?
Bakalım burada su var mı?
Yenge ev işareti var hatta orada.
Bir yer ev gözüktü yani.
Bak bak bak. Bak aynen evin oraya.
Dur, içkim var, biraz içeyim.
İç iç içki iç.
O tavşanlara bak lan.
<laughs> Haram.
Ne kadar güzeller.
Haram.
Hayır.
Şimdi var mı başka odun?
Abi bak burada kaplumbağa vuralım biz. Yazık hayvan.
Şu... Gençler şimdi size
Kaplumbağa onun içinde mi?
Tamam.
bir taktik vereceğim.
Oha.
Şunu kapat. Şunu.
Vahşiyi öldürdünüz ya, vahşiyi getirdiniz ya.
Şunu çabuk kapat.
Beni dinleyin.
Evet.
Vahşileri ateşin üstüne attığınız zaman kemik düşüyor.
Çubuk verin.
O kemikle de zırh yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun.
Nasıl yapıyoruz?
Vahşileri ateşin üzerine atıyorsunuz hemen. Yanan ateşin üzerine.
Yok yok, bir şeye gerekmiyor mu onun için?
Ne?
Yoksa direkt mi veriyor zırh olarak?
Yo yok, kemik veriyor. Kemiği de zırha çeviriyorsun.
Gücün yok, gücün yok. Basma.
Şimdi bakalım şuraya bir yemek ayarlamaya çalışalım. Şöyle harlayalım buraya.
Bas bas.
Deri var. Reçine var.
Ben açım abi ya.
19 tane reçine var. Biz Damla istersen gidelim.
Abi ben burada ağaç kırdım.
Ben geliyorum.
Lan ne yaptın?
Sen niye o kadar uzaktasın?
Şeye baktım, Yusuf'a baktım. Kaplumbağa öldürüyor.
Heh, tamam. Yavaştan gidelim.
Tamam abi. Biz ne toplayalım Sarp'la?
Bir soluklanayım, çok terlemiş.
Siz ağaç toplayın isterseniz, bir de şey yapın.
Ben topluyorum abi. Gel oraya.
Ağaç kütük şey var ya, kütük toplayıcı var ya, kütükleri odun mudur nedir, onu bir yere koyuyoruz.
Odun odun.
Ondan yapın
Abi
Abi bana yemek
birkaç tane
o tane
lazım.
daha.
vardı ya 20 tane şey odun toplayabiliyorduk sopa.
Hı hı.
Ona baktın mı?
Ona bakamadım daha da tavşan derisiyle. Bir dakika, ben tavşanları öldüreyim.
Vuruyor.
Tavşanları ben bir öldüreyim bakayım.
Bana niye vuruyor?
Lan ağaç. <laughs> Samet abi ağacı kırıyordum.
Mehmet neredesin?
Elime ağaç geldi.
<laughs> Dur, tavşan kürkü topladım. Şunu bırak. Dur bakalım. I, tavşan kürkü birleştir. Heh. Kese. İki, kese diyor. İki tane tavşan kürkü lazım. Dur bakalım yapabiliyor muyum? Bunu da aldım. Bunu ümüğünü böyle sıktığın zaman ölüyor bu. Bir tane sol tık yapıyorsun, ölüyor. Bak vurma vurma. Aynen. Bak. Elimdekini görüyor musun Sarp?
Görüyorum abi.
Bak bu şey işte.
Yardıma geleyim.
Kese bu. Bunda 20 tane yapıyorsun. Yusuf gel göstereyim.
Abi öyle bir şey ki sen...
Yusuf bak. Şimdi iki tane tavşan iki tane tavşan derisiyle bu yapılıyor.
Yengede ne güç varmış be.
Buna da bir sürü odun şey yapıyorsun.
Bunları al. Hem şimdi yapalım.
Abi o ne ya? <laughs> Abi,
Oğlum ben ne yapıyorum? <laughs> Allah Allah.
abi sığıyor mu bir denesene.
Ana oğlum bu böğürtlen toplamak için şu an.
Ya abi. <laughs>
Dur dur.
Abi ben de diyorum küçücük bir şey nasıl sığacak o sopalar?
Oğlum kertenkele derisiyle mi yapılıyor? Haydi. Ben olayı çok yanlış anlamışım. Neyse böğürtlen toplarız.
Oha. Bu ne lan?
Yenge kır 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 kır.
Geberiyor.
Damla gidelim istersen biz. Yemek falan toplayalım. Biraz dolaşalım, kolaçan edelim etrafı.
Ben gidiyorum.
Gel, gel benle gidelim.
Tamam. Sarp sen bana yardıma gel.
Yusuf, görüşürüz.
Sarp arabayı al gel.
Gençler bakın burada bir sürü
Görüşürüz yenge.
Tamam.
ağaç var. Bakın burada bir sürü ağaç var, haberiniz olsun bulunduğum yerde.
Versene şunu gidelim
Abi ben
Doğayı öldürmeyin artık, yeter.
halledelim.
Yusuf bana bak, buraya kadar ağaç var, haberin olsun.
Sizi kınıyorum.
tamam ben yıktım onları zaten az önce.
Heh, tamam.
Yenge.
Gel koşmadan yavaş yavaş gidelim Damla, gel gezelim.
Biz gideriz orman. Koşmayayım mı?
Sarp aa, tavşan.
Aa tavşan var, tavşan tavşan.
Samet abi yayında mısın?
Yayındayım yayındayım.
Bir kim var? Kim kaç kişi var?
İki. Klasik biz.
Ha. İyi selam söyle.
Normal.
Ha, biz miyiz?
Aleykümselam.
Biz miyiz?
Galiba biziz. Bilmiyorum kim kim. Yani
Eğer yayındakiler beni dinliyorsa bize takip edin, abone olun. Bak biz Rust değiliz. Biz Lego değiliz ama bize gene de abone olun yani biz de insanız.
<laughs>
Bok değiliz burada. Şu <laughs> kulaklığı sana verebilirim.
gel gel gel. Kuzum gel.
Bırakıp gidecekler şimdi.
<laughs>
Şunları.
Bir dakika, bir dakika adamla bir dakika. Korudun mu beni? Tış, beni bütün zombilerden korumuşsun öyle duydum.
Tavuk mu var yanında? Yok bu şey tohum şeyi.
Kim diyor?
Bak, dur olmadı. Bunu reçineyle birleştirirsem
Yusuf ben bütün odunları şeye koydum buraya.
Kanka hepsini getirdin mi?
Getirdim getirdim. Daha var ama.
Sen git getir, ben de şuraya odunluk yapacağım bir tane odunları koyalım.
Lan direkt yiyeyim yapma yiyeyim diyeler misin oğlum?
gel.
Ya yapma dedim.
Gel tış.
Yapma yapma.
İstersen şeyine çakmağını aç.
Su içebiliyor muyuz?
Çakmağını aç istersen. Aa bunlar ne?
Aa balık var, balık var.
Bunlar ne?
O ne?
Dur bekle, bunları kırma dur.
Lan dur dur. Heh.
Bunlar ne? Tüy gibi.
Pardon yanlışlıkla açtım.
Aman sak. Bir sürü mantar.
Lan ne yapıyorsun, arkaya baksana.
Bunları.
Odun alacağız. Odun alacağız odun.
Bu ne?
Arkaya diyorum öne bakıyorsun hele.
Bunlar ne? Yaprak toplandı. Ha, yaprak.
Abi onların hepsi şırna. Yok yok şunu kes. Odun çubuk kes.
Kuzu gel yavaştan gidelim.
Tamam. Hadi şeye gidelim, eve gidelim.
Takip et. Ben çünkü çok yolu bilmiyorum.
Gel.
Seni göremiyorum.
Abi eve gelin eve.
Bence biraz hızlı gidelim Damla. Koş koşabildiğin kadar. Kuzu bak beni görüyorsun.
Koş, bu kadar koşabiliyorum.
Bekle o zaman ben şey yapacağım.
Sen de çok hızlı koşma.
Ben ne yiyebilirim? Aha varmış.
Bu ne lan?
Bana bu.
<laughs> Bu ne?
Diyor Yusuf.
<laughs> Yürüyüşe bak.
Lan su içmeye geldik, boş ver onu.
Yusuf SOS mi veriyorsun buradan?
Ya Allah'ıma kitabıma birini artık var ya, delik deşik edeceğim.
Efendim yenge?
Beni bana vuruyorlar.
Kimse vurmuyor Samet sana şu an.
Garipten garipten cinler mi vuruyor bana?
Bekle ben bir şey alayım.
Bilmiyorum ki o arada oluyor. Galiba yediğin şeylerden oluyor.
Yenge sende şey var mı kumaş ya?
Heh.
Ne yapıyorsun sen biliyor musun?
Ne?
Kumaş, bende kumaş yok. Lazım ama.
Bende kumaş var.
Kumaş. Bende o 77 tane var kumaş.
Abi bana vermeniz lazım.
15 tane var.
Onu nasıl becereceğim?
Vereyim mi kumaş? Dur kumaş vereyim sana.
Dolap var mı?
Samet abi.
Efendim.
Şey ben şimdi balık falan avlıyorum.
Okey.
Sana nasıl vereceğim? Veremiyorum.
Vurma oğlum, bunu şey yapmayın lan.
Niye?
Ne yapmaya?
Dur dur.
Abi bunu ben beynine çıkarttım bir yerden.
Bekle.
Parçalama yağmur yağıyor, bu ateş sönmüyor.
Yok ki.
Ne kadar mantıksız.
Yağmur yağar inceden, seni gördüm pencereden.
Aa benim tohumum var. Tohumlana.
Gençler bakın bakın.
Abi elimde martı kafası var.
Kemik çıktı Yusuf, bakın Yusuf.
<laughs>
Sarp bakın.
Ben attım ceset. 2 tane attım.
Kemik, bir sürü kemik çıktı bakın.
Sarp. Çıktı abi.
Gökkuşağı çıktı abi, havaya baksanıza.
Götünü atacağım sonunda ha.
Gökkuşağı çıktı.
Gökkuşağı mı?
Ha. Oyunda bile gökkuşağı çıkıyor.
Ana.
Hayır hayır hayır. <laughs> Ama martı geliyor.
Kanmayalım buna.
Martı geliyor deyip şey Samet'in kafasını koparıyormuşum düşünsene.
Dolap var. Dolabı nereye alalım? Dolabı içeri.
<laughs> Benim şeylerimi.
Ya şu mouse'u bana ver diyorum ya. Hep alıyorsun.
Bitti mi o da?
Eşyalarınızı koyun, eşyalarınızı.
Eşya derken?
Ya neyiniz varsa işte.
Bacım.
Ya böyle gençler böyle her şeyi almayın da ben ilaçlarımı falan koydum şimdi.
Baktığın zaman
Ben de bir şey eksiz kalmayayım. Helal lan. Yusuf var ya Yusuf var ya emekçi emekçi.
Oo, burada bir sürü var. Of. O kadar bize ağaç topluyor, bize bir bok söylemiyorsun ya abi.
taş koydu. Yusuf neredesin?
Öyle olsun.
Lan oğlum çocuk evi tamir ediyor lan. Bak
Kardeşim size bozuyorsunuz, ben tamir ediyorum.
Ben Yusuf'la dün kolumuz çıktı yerinde.
Ayıp ediyorsun ha.
bunu bekle.
Bir şey söyleyeceğim. Dal koymak için bir yer var mı? Dal koymak için bir yer yapın.
Dal var var şurası.
Dal neresi?
Hemen alt. Sol alt hemen. Burası sol alt hemen damla. İçeride sol alt. Arabayı alın.
Samet abi biz birazcık odun toplayak mı? İhtiyaç var mı?
Odun var var. İhtiyaç çok var.
Var var odun var.
Kim bu dalları aldı?
Gençler bir de toplamışken şey yapın. Çubuk. Çubuk toplayın.
Çubuk topluyorum ben sabahtan beri.
Değil mi?
Tamam kuzum.
Şey çubukları kullandın mı sen? Bir sürü çubuk koymuştum.
Çubuklar bitti bitti çubuklar.
Ha, tamam ben koydum, şimdi tekrar koyacağım.
Hı hı. Okey.
Etrafta çok küçük ağaç var.
Arkadaşlar çekilin, kafanıza düşmesin.
Hmm.
Abi geçen gün sosisli bir şey yapmıştım ya, ondan bir de.
Dene vurayım lan.
Şimdi ne kütük tutucu değil.
Araba nerede oğlum?
Denem burada ya.
Özel merdiven yapacağım ama bu.
Aa tavşan.
Ne diyor Cihan?
Aa vurdum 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 bir tane. Kaçıyor.
Niye canım yok benim?
Gel. Umarım olur. Tak tak tak. Tak tak. Son iki tane. Tak tak.
Sabahtan beri bana vuruyor.
İyi, güzel oldu.
Şerefsiz. 10 dakikadır bana vuruyor. Ben de vurdum bir tane. Bana ne?
Sana demiyorum zaten. Sarp bana da vuruyor. Sarp bana da her şey yapıyor.
Lan Yusuf var ya. Ya oğlum. <laughs> Tavşan kafesi değil de kütük tutucu.
Abi tavşan yakalanmış mı bir tane daha?
Yok, bir tane gelmedi. Bir tane daha kütük tutucu yapıyorum dışarıya.
Ne?
Nereye? Şuraya yapayım ya, şu köşeye.
Bağırmasın mı? Bağırmadım ki lan.
Silmiyor. Ha.
Bir tane daha kütük tutucu yaptım.
Ana şey yok lan.
Son 14 çubuk. Bu kim lan?
Dedi ki geleceğim dedi ya.
Son bir çubuk.
İnşallah.
Helal. Onu da aldık. Gençler vahşi geliyor. Vahşi geliyor.
Nerede?
İki tane tepede.
Nerede?
Şunların gidip kafasına sağlam vurasım var.
Arka tepede. Şurada şurada şurada.
Nerede?
Benim lan şu arka nasıl gösteririm sen oğlum?
Evin arkası.
Nerede?
Ya Sarp.
Evin arkası.
Ben niye göremiyorum?
Abi geliyor bak, çok yavaş yavaş geliyor.
Evin arkası ne demek?
Beynine bir koyuyor.
Ahmet abi buradasın.
Cam fullledim, cam fullledim.
Aha gülüyor pezevenge bak. <laughs>
Baba nasıl koşuyor? Gel lan garı.
Ya abla.
Gel lan Gremlin.
Aha.
Abla ayıp değil mi? Sen kaç yaşındasın? Amına koyayım. Sen kaç yaşındasın?
<laughs>
Sen kaç yaşındasın?
Yusuf.
Buralarda geziyorsun ha? Gir lan evine.
Aha. Evin barkın çolun çocuğun var. Dur dur, öldürme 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 öldürme. Parçalama.
Öldürme boy.
Ya.
Beze bora bociote. Sağ ol. Kafana sağlam vururum bak bana.
Yusuf elimde çubuk var. Bu ne lan? Kemik var elimde. Ben bunu nasıl bırakacağım ha?
Nerede?
Baba.
Şimdi çubuğu olan var mı 7 tane?
Çaldı.
İçeri koydum.
Koydun.
Dur, dur.
Gel gel, burada atıştırmalık var Yusuf. Yiyeceksen. Dolapta var.
Onu avlayacaktım ben.
Gençler açsanız bir şey susamışsanız bakın şu dolaplara bakın.
Sağlam.
Ne benzettim?
Tamam.
Kim çığlık attı ya?
Hı?
Yerlilerden birisi çığlık attı.
Şurada var bakın, evin hemen arkasında odunluk var.
Yeter artık.
Oğlum bir şey yapmıyorum ki.
Gelin.
Abi keşfe çıkalım mı keşfe?
Dur. Bak ben
Aynen onu diyecektim. Bir şey biriyle çıkalım, hem odun toplarız hem keşif yaparız diyecektim. Yusuf çıkalım mı?
Çıkalım abi de benim bir içeceğe ihtiyacım var ya.
Su gel evin oraya gidelim. İçeceğin oraya. Ben de biraz doldururum.
Enerjim dolmuyor, enerjim dolmuyor.
Dur.
O tarafa mı bu tarafa mı?
Atıştırmalık. Şu tarafa gidelim ya keşfe. Ha, aleykümselam Arda, hoş geldin kanka.
Oha gelen çocuklara bak.
Kim? Kim geldi?
Arda King.
Bunlar
Ha.
Gel keşfe çıkıyoruz.
Arda King selamun aleyküm. Bizi izle, takip et, abone ol.
Aleyküm selam Arda King. <laughs>
Abone olmak çok pahalı değil. 42 lira mı 32 lira mı nedir ha?
<laughs> Bayağı ucuz.
<laughs> Baya baba bayağı ucuz.
<laughs> Oha bu şey ne?
Peki abi
Ahmet abi.
Efendim.
söndürsene elindeki.
Ben biraz derine salıyorum.
Nasılsın Arda?
Ben biraz derine salıyorum. Tuvalete gidiyorum.
Tamam, evi falan kırmasın da derin söyle.
Yani Samet abi yarına kadar beraberiz.
Yok.
<laughs>
Odunda o. Odunda o.
Yani derincim eve zarar vermezsen sevinirim. Yusuf bir dakika neredesin? Ben şuraya bir çıkayım.
Yok abi estağfurullah ya ne demek.
Aman.
Sen bana ne demeye çalışıyorsun Samet abi, ben anlamadım yani.
Ben sana eve zarar verme demeye çalışıyorum.
Dinsiz imansız mı diyorsun sen bana?
<laughs>
Işığı kapatsana.
<laughs>
Dur ben şuraya atlayayım.
Kapat kapat.
Ama canımız yok oğlum, daha yeni yemek yedim.
Oh. Bunların etine yenir ha.
Araba nerede? Buradaymış.
Hadi alalım. Hı.
Buraya bir şeyler ektim sana şey derin.
Kabuğu alamıyorum.
Oo Samet abi yarayacağız golibo.
Gel.
Gel içeri girelim gel. Adam çok oluyor bu saatte.
Samet abi yerli var burada.
Yerlim var. Öldürürsünüz, öldürürsünüz herhalde ya.
Samet abi bana saldırıyor.
Geldim geldim.
Gel lan buraya, gel lan.
Yusuf bir
Samet
Öldürdün mü?
baksana Yusuf.
abi tepeden iniyorlar. Tepeden iniyorlar.
Efendim abi.
Yusuf neredesin? Şu bak şu karşıdaki adayı görüyor musun Yusuf?
Samet abi 3 kişiler. Samet abi 3 kişiler.
Evet.
Koş koş Yusuf gel Yusuf. Sonra geliriz buraya Yusuf.
Yok Samet abi 3 kişiler. 3 3.
Tamam geldik tamam.
Damla abla gel. Gel lan buraya, ben Osman torunuyum. İbine.
Ya gitme gitme üstüne.
Kafana vururum seni, ne yap?
Damla diyor karışma diyor. Belki gideceklerdi. Gittiler mi gençler?
Aa bak burada da var, burada da. Gel lan gel gel. Gel korkan senin gibi lan.
Bu kabile reisi galiba. Dimdik yürüyor anasını.
Gel lan kaçma.
Ben eve giriyorum.
Kabile reisi var Yusuf.
Samet abi ben bunları saldım. Damla ablaya saldım.
Yusuf.
Kabile reisi var. Bir kişi var.
Oğlum Yusuf nerede? Oo arkada.
Evet evet. Samet abilere bırakalım ben.
Geldim geldim.
Şeyi boş ver, onunla uğraşsın.
Geldim geldim nerede? Gel gel lan buraya.
Abi bizim evin arkasındalar ve beni kovalıyorlar galiba.
Gel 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 kardeş. Bu insan bu insan. Yusuf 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 yardım Yusuf Yusuf.
Aha burada burada burada. Samet abi enerjim yok, hemen geliyor.
Bende de yok bende de. Atıştırmalık da yok.
Abi bu ne koskocaman bir alan.
Bu biraz tamam iyi.
Da ya.
Enerjim biraz yerine gelmiş. Tamam iyi. Bunun şeyini aldım.
Beni kovalıyor, canım çok az.
Sen mi aldın o gücünü? Şeyini.
Neyin gücünü?
Adamın silahını.
Yemek var.
Aha ben aldım.
Ne?
Sarp orada mı adam Sarp?
Samet abi benim ben. Ama şey burada var bir tane.
Yo derin orada mı?
Var var burada var. Ben odun toplamaya çalışıyordum,
Attım.
Abi kovalama kovalama.
geldi arkamdan vurdu. Abi kovalamıyorum, odun topluyorum.
Lan!
Ne oldu?
Kuşa vur.
Öldüm oğlum biri bana vurdu.
Ben vurdum.
<laughs> Ya niye vuruyorsun?
Kuşa vurdum.
İşte vururken sana
<laughs>
Martı'ya vururken gerçekten kafan uçuyordu.
<laughs> Domdom kuşuna vurdu.
Sarp şey Sarp ne ya? Yusuf suyun azsa gel iç yavaştan gidelim oraya biz. Ben bir de ilaç içtim.
Samet abi ben birkaç tane odun
Yemek yiyorum
Canımı fullledim.
topladım.
şu an. Yemek attım.
Fazla açılmayın gençler. Etraftaki ağaçları alın yeter. Biz Yusuf'a gidiyoruz.
Geçen de etraftaki ağaçları alamadan ölecektik ya.
Gel gel görüşürüz.
Yemek güzel miydi Yusuf?
Keşke.
Kertenkele eti.
Çok güzel yere ev yapmışsınız.
Temiz.
Samet abi birkaç tane topladım, yeter mi abi?
Suru da tamamlarsanız efsane olur. Bir, bak tamam sal orayı.
Şimdi saldıracaklar bana, ben gideyim.
Arda demiş ki çok güzel yere ev yapmışsınız. Surda tamamlarsanız efsane olur. Vallahi bakalım önce işte odunları yerleştirdik.
Eyvallah.
Sonra yapabilirsek taş yerleştireceğiz etrafa. Ya bakalım oyunu daha hemen hemen
Bir yere gitmeyin.
Arda.
hiçbir sıfır bilgiyle oyuna başladık. Böyle ben birkaç video izledim. Olabildiğince yani savunmayı
Arda olabildiğince
Gidiyorum.
güçlü yapmaya çalışıyoruz.
gremlini yemeye çalışıyoruz.
Aynen.
Abi bak şurada evler var ha. Şuradan geliyorlar ha.
Nerede?
Bak ben daha çok şey diyorum.
Karşıda var ya kabile şeyi var.
Bak şu karşıda yıkık dökük bir şeyler var bak.
Yenge kime vuruyor?
Yıkık dökük bir şeyler var.
Gidelim mi?
Kuş vardı.
Oraya gidelim diyorum ben.
Ya vurma.
Hadi gidelim abi.
Gidelim hadi.
Oğlum havadan E uçtu. Ah tüy tüy.
Gençler dikkat edin.
Tüy buldum.
Dikkat edin gençler.
Ya.
Samet abi köpek balığı köpek falan.
Samet abi bir şey söyleyeceğim. Ben eve giriyorum ha.
Gir gir eve girin de yapacak bir şeyiniz yok.
Odun topladım bu arada. Ben hayvan gibi topladım odun.
De.
Yusuf çok uzun değil mi ya
İçeriği
Ya aga ya.
oraya?
açıyorum şimdi. Yenge çek.
Oha. Hava ne ara karanlık oldu.
Ben reis reis.
Abi sıçtık. İnşallah üzerimizde bir şeyler vardır da şey yaparız. Orada ateş yakarız.
Samet abi bir şey söyleyeceğim. Çok açıldınız öleceğiniz ha.
Soğuktan ölür müyüz Yusuf acaba?
Ölebilirsiniz abi.
Abi ateş yakmazsak ölürüz.
Geri mi dönelim?
Dönün dönün Samet abi boş ver.
Abi bunun dönüşü yok. Geldik daha.
Eli.
Ya yapacak bir şey yok. Abi umarım envanterimizde bir şeyler vardır.
Uyuyak. Bir dakika.
Abi nereye? Biz niye gelemiyoruz oraya?
Yayında.
Abi donuyoruz.
Abi sıçtık, Allah'ım öldük. Abi
Ben de ben geldim.
Ben bile soğuktan
raşlamamız lazım. Yusuf geri mi döndün?
dönmek üzere.
Döndüm abi.
Aferin Yusuf.
Ha, ateş lazım bana.
Kaç abi kaç.
Abi ateş hemen yak. Ateş hemen gelin yakın gençler. Ya, ateş lazım.
Zaten yakılı.
Kıyıya gelin kıyıya.
Samet abi vallahi biz burada kıpırdayamayız.
Abi sıçtık ölüyoruz.
Ya Sarp vurma vurma.
Yusuf.
Ateş yakmaya çalışıyorum yenge.
Abi donuyoruz abi.
Yusuf götüm dondu Yusuf.
Abi benim ekran bembeyaz oldu.
Yemek ye.
Ben
Yenge dur yemek yiyorum bana bunu.
ateş yakayım. Ateşler neredeydi? Dur. Ya Sarp.
Yusuf ateş yakabilir misin hemen oraya?
Gel. Yaktım yaktım yaktım.
Abi hemen çıkınca yakarım.
Öyle mi oluyor ya? Dur bakayım. Tamam.
Islaksın ve üşüyorsun, kurumak için ateş yak.
Ben yaktım, gelin.
Abi burada canavarlar var. O 2-3 tane oğlum.
Oğlum götü yardım edin lan gelin.
Gelin gelin oğlum biz donuyoruz.
Samet abi vallahi biz oraya hiç giremeyiz abi.
Ya oğlum <laughs> gelemeyiz diyor.
<laughs>
Gelin buraya.
Abi canavar var burada diyorum.
Allah. Samet abi vallahi ben çok yorgun bir insanım.
Ben geliyorum.
Ben oraya gelemem. Üşengeçim.
Abi damla geliyor, derin gelmiyor. Vallahi delik deşik edeceğim sizi.
Tamam hadi geliyorum. Tamam mouse tutacak mı?
Yusuf ormanların içine bak, ormanın Yusuf.
Ya sen buraya geç hemen kulaklığını alayım.
Gördüm abi gördüm.
Yusuf hemen ateş Yusuf.
Kaç abi kaç. Ateş yok ateş yok. Bir şey yok.
Ateş yok diyor, sıçtı.
Tahta yok. Abi gel gel ben seni koruyorum.
Ne korun?
Yenge.
Bakayım çubuğum bir tane var, şaka gibi.
İyi tamam.
Bir tane bir tane. Samet abi gel gel.
Samet abi.
Ben de üşüyorum. Ben de üşüyorum.
Bana artist yapma.
Gel gel Yusuf, çubuk yaktım Yusuf gel.
Tamam.
Ay.
Allahu Ekber.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Sen kele atayım.
Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Samet abi.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Samet abi dur dur.
Hoşçakalın. <laughs> Bay bay. Lan bırak lan bırak.
Allahu Ekber.
<laughs>